Evet arkadaşlar. Şimdi e, mevcut ordumuzla beraber e, efsanelikte bir saldırı yapacağız. on tane yedi, beş tane cadı, beş tane şifacı, e, kraliyete görünmezlikle ilerleyeceğiz. Anka kuşu, mızrak ve e, elektro çizmeleri mevcut. Seviyeleri zaten görünüyor. Ordu bu şekilde. Zaten video çekmekteki amacım da e, klana belki gelenler olur diye. on beş kişiyi hiç yoktan yakalasak lig savaşlarında belki artı puanımız olur. Yani beklediğimiz kişiler de yani on beş seviye, on beş belediye binası, dört bin beş yüz kupa aktif oyuncuları bekliyoruz. Klanımız da burada. Yani çok düzgün hesaplar yok. Örnek veriyorum. Abaddon iki yine bana ait bir hesap. Yani full bir hesap. Zaten bu hesapta da bugün malzemeler basılmış. Şimdi bir saldırı yapalım. Bakın orduma. Saldır. Tek seçenek hakkımız var zaten efsanelikte. Bir saldıralım bakalım. Ne olur. Nedir ne değildir. Ben şöyle yapıyorum. Belli bir yerden orduyu kesiyorum. Dağıtmamaya çalışıp ileri yolluyorum. Örnek vereyim. Şuradan girebiliriz. Sağlı sollu bir yedi bir çadı, bir yedi bir çadı bırakıp şu aradan girmeyi deneyeceğim. Tam da şeye denk geldi. Tamam, orduya daha karışmıyorum. Şuradan bir yerden ee, Klan Kalesi'nde bir seyirci yükseltiyorum. Şuradan da kraliyeti atalım. Özelliğini bastım kraliyetin. Beklemeye gerek yok. Barbarımız ölmüş. Hangi ara ölmüş? Bilmiyorum. Koruyucunun özelliğini bastım. Tamam, kraliyeti yavaş yavaş ilerletelim.
Evet. Basit bir saldırıydı. Çok da e, titiz yapılmış bir saldırı da değildi. O şekilde yine yüzde seksen bir aldık. Bir saldırı daha yapalım. Bu sefer klan kalemiz boş. <clears throat> Ordumuz bu şekilde. Saldırıyoruz bakalım. on altı belediye geldi bu sefer. on altı belediyede şöyle bir, yani on yedi belediye bir bakıma bazen rahat oluyor. Çünkü zehir çıkmıyor on yedi belediyeden. Oradan daha rahat geçiyoruz. on altı olduğu için bu sefer kartal topunun oradan gireceğim. Kenardan da kraliyetini göndertelim. Azıcık ileri girdi mi özelliğini yapalım. Az önce direkt bastırdı. Bu sefer azıcık ilerledik yavaş olarak.
<clears throat> Çok fazla bir şey daha beklemek gerekmiyor burada zaten. Yani en fazla seksen sekiz oldu. seksen dokuz zaten yapacak değil. Ama şuradaki neydi bunun? Kızıl. Biraz alalım ondan. doksan altı oldu. Almış. Bayağı almışız.